İran Devlet Başkanı İbrahim Raisi ve Dışişleri Bakanı Hüseyin Amir Abdullahian önceki günlerde kaza sonrası vefat etmişlerdi. Ülkenin mevcut liderliği İran'ın dış politikasında önemli bir değişiklikler yapılmayacağını, belirlenmiş yola bağlı kalacaklarını açıkladılar. İran'ın Dışişleri Bakan Yardımcısı Mehdi Safari, SilkWay T V kanalına verdiği özel röportajda bu konuya değindi. Mehdi Safari, Şanghay İşbirliği Örgütü'ne üye ülkelerin Dışişleri Bakanları Konseyi'nin toplantısına katılmak amaçlı ülkemize gelmişti. Böylece İran'ın ileride Kazakistan ve diğer ülkelerle ortak olarak kalma arzusunu anlamış olduk. İran İslam Cumhuriyeti ülkemiz ile sadece siyasi değil ticari ilişkilerin de genişletilmesini istediklerini belirtti. Üstelik bu ülke elverişli bir coğrafi konuma sahiptir.
Believe that bilateral
İkili ilişkilerimizin stratejik olduğuna inanıyorum. Biz özellikle ekonomik işbirliğini ve transit potansiyelini geliştirmek istiyoruz. Bu bağlamda malların İran, Avrupa, Basra Körfezi bölgesi ve Umman Emirliklerine de taşınması için Kazakistan'ın yanı sıra Türkmenistan ve diğer ülkelerle de çalışıyoruz. Çünkü İran'ın Hindistan ile Orta Asya'yı birbirine bağlayan iyi bir ortak olduğunu düşünüyoruz.
economic affairs.